Rüyada küçüldüğünü görmek, rüyayı gören kişinin yaşadığı bazı olaylar sebebiyle yeni başlangıçlar yapacağına, yeni bir düşünce yapısına sahip olacağına, kavga ve tartışmalardan uzak durarak daha güzel ve daha sakin bir yaşam seçeceğine tabir olunur. Rüyayı gören kişinin yaşamında daha anlayışlı, daha insancıl olacağına, aile yaşamında da çok mutlu bir hayat süreceğine tabir olunur. Rüyada ellerinin küçüldüğünü görmek. Rüyada ellerinin küçüldüğünü görmek, rüyayı gören kişinin iş hayatına delalet olup, rüya sahibinin bu sıkıntılı süreçten geçerken deneyim kazanacağına ve ileriki iş hayatında bu tür çıkmazlara girilmemesi için tedbir alacağına, girilmesi durumunda ise nasıl hareket edeceğini deneyimlerine dayanarak çözeceğine delalet eder. Rüyada göğsünün küçüldüğünü görmek. Rüyada göğsünün küçüldüğünü görmek, rüyayı gören kişinin iş hayatında yaşadığı ya da yaşayacağı sıkıntılı günlere delalet eder. Rüyayı gören kişinin iş yaşamında eline geçen fırsatları zamanında değerlendirememesi sebebiyle yaşayacağı zor durumlara delalet eder. Rüya sahibinin iş hayatında bulunan sıkıntılar yüzünden aldığı bazı destekleri de zaman içinde yavaş yavaş kaybedeceğine tabir olur. Rüyada insanın küçüldüğünü görmek. Rüyada insanın küçüldüğünü görmek, rüyayı gören kişinin iş hayatına delalet eder. Rüyayı gören kişinin iş yaşamında eline geçen ya da eline geçecek olan fırsatları zamanlama hatası sebebiyle kaybedeceğine delalet eder. Rüya sahibinin yaşamında yaşayacağı sıkıntı sebebiyle strese gireceğine, bazı olumlu olayları görmekte zorlanacağına delalet eder.